Selamünaleyküm. Ben Sinan Edik, Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Müdür Başyardımcısıyım. Ee, aynı zamanda rehber öğretmenim. İki yıldır açılmış olan Fen ve Sosyal Bilimler proje uygulayan okulumuzda çalışmaktan son derece memnunum. Allah'ın izniyle bu okuldan mezun olan öğrencilerimiz en iyi üniversitelerin en iyi fakülte ve bölümlerine yerleşecektir. Ben bir rehber öğretmen olarak da gerekse bir idareci olarak her zaman öğrencilerimin yanında olacak, onları ilgi ve ihtiyaçları noktasında sürekli yönlendireceğim. E, amacımız bilinçli, şuurlu, ailesine ve milletine hayırlı bireyler yetiştirmek. Bu noktada tüm öğrencilerime başarılar diler ve her zaman yanlarında olduğumu bilmelerini isterim. Allah'a emanet olun.
Selamünaleyküm arkadaşlar. Ben Barış Işık. Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi Edebiyat öğretmeniyim. Severek seçtiğim bu meslek bana daha merhametli olmayı öğretmiştir. Mezun olan öğrencilerimizden beklentimiz İslam'a ve insanlığa faydalı olmalarıdır.
Merhaba, ben Kemal Çakmak. Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde matematik öğretmeniyim. İki yıldır bu okulda çalışmaktayım. İleride mezun olduktan sonra öğrencilerimin ahlaki değerlerine bağlı, topluma faydalı olan ve devletin üst kademelerinde görev alan bireyler olması dileğiyle. Hoşça kalın.
Merhaba, ben Sibel Günaydın. Kemal Edip Kürkçüoğlu'nda iki yıldır rehber öğretmeni olarak görev yapmaktayım. Ee, iyi ki rehber öğretmeni olarak e, göreve başladım. Çünkü öğrencilerimle iletişim halindeyken çok huzurlu ve mutlu oluyorum.
Ben Mehmet Aktoprak, tarih öğretmeniyim. Öğretmen olmayı seçtim çünkü güzellikleri devam ettirmek, çirkinlikleri ortadan kaldırmak için, daha güzel bir dünya için öğrencilerimle bilgilerimi ve öğrendiklerimi paylaşmak istiyorum. Öğretmenliği çok seviyorum.
İsmim Mutlu Çayır, Arapça öğretmeniyim. Meslek hayatımda dördüncü senem. Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde görev yapmaktayım. Mesleğimi severek yapıyorum. Çünkü sürekli öğrenmeyi seviyorum. Öğretmenlik mesleği de bana bu konuda büyük bir avantaj sağladı. Amacım vatanına ve milletine faydalı, ahlaki değerlere sahip, kaliteli, düzeyli, eğitimli öğrenciler yetiştirmek.
Selamünaleyküm. İsmim Ahmet Güzel. Kemal Edip'te iki yıldır İngilizce öğretmenliği yapıyorum. İngilizce bilindiği gibi zor bir ders değil. Aksine çok kolay bir ders. Sadece öğrenciler uğraşmak istemiyorlar. Biz de bunlara sevdirerek öğretmeyi amaçlıyorum. Teşekkür ederim.
Merhabalar, ben Makbule Merve Ay Yıldız, Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde pansiyondan sorumlu müdür yardımcısıyım. Aynı zamanda din kültürü öğretmeniyim. Öğretmenlik mesleğinin kutsal olduğunu düşünüyorum. Burada öğrencilerimizi ciddi manada yetiştirmeye çalışıyoruz. Vatanını, milletini seven öğrenciler, ailesine saygı duyan öğrenciler ve ileriki toplumlara faydalı olacak bireyler olarak yetiştirmeye çalışıyoruz. Branş olarak ise neden din kültürü öğretmeni dersek, Rabbimizi, kitabımızı, Peygamberimiz Aleyhisselam'ı tanıyacak ve onların ahlakıyla, Resulün ahlakıyla ahlaklanacak birer birey yetiştirmek istiyoruz. Burada bizim için önemli olan ahlakıyla ilmini bütünleştirmiş ve gelecek toplumları da ayakta tutacak kaliteli insanlar yetiştirmektir. Teşekkür ediyorum.
Selamünaleyküm. Ben Ercan Alptekin. Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde edebiyat öğretmeniyim. Yaklaşık on beş yıldır öğretmenlik mesleğini yürütüyorum. Bizim aslında burada amacımız yardım etmeyi seven, vaktini boş işlerle harcamayan, teşekkür eden, geleceğine dair amaç belirleyen, kitap okuyan ve iyilik yapan bir gençlik yetiştirmek. Ayrıca kim var diye seslenilince sağına ve soluna bakınmadan fert fert ben varım cevabını verici, her ferdi ben olmadığım yerde kimse yoktur duygusuna sahip bir dava ahlakını pırıldatıcı bir gençlik yetiştirmek istiyoruz. Teşekkür ederim.
Selamünaleyküm. Mehmet Büyükegiz, Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde biyoloji öğretmeniyim. Okulumuzdaki amacımız bilimsel düşünebilen, ahlaklı, imanlı bir nesil yetiştirebilmek. Teşekkür ederim.
Esselamu Aleyküm, ben Sümeyye Akbulut. Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde meslek dersleri öğretmeniyim. Mesleğimi Allah-u Teala'nın bana bahşettiği bir nimet olarak düşünüyorum. Çünkü bu meslek Peygamber Efendimiz Hazreti Muhammed sallallahu aleyhi ve sellemin mesleği. Onun yaptığı meslek ise dünyanın en güzel mesleğidir diye düşünüyorum. Bu meslekle amacım kıyamet günü inşallah Allah'ın huzuruna alnı ak bir şekilde Peygamber Efendimizin arkasında dimdik duran nesiller yetiştirmeye vesile olabilmek. Tek gayem bu. İnşallah bunu başarırız.
Ben Hakan Erdem, Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu Lisesi'nde iki yıldır görev yapmaktayım. Ee, öğretmen olmamdaki amaç, en büyük amaç yeni nesillerin ilim, ahlak ve irfan yolunda yetişirken bizim de bir nebze olsun katkımızda bulunmak ve e, gelecekte onların başarısıyla gurur duymaktır.
Merhabalar, ben Hanifi Doğan, Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız İmam Hatip Lisesi'nde matematik öğretmeniyim. Ee, yaşamayı, dünyayı ve insanları seviyorum. Neden öğretmenim? Ee, çünkü dünyayı güzel kılmanın en eğlenceli ve en zahmetsiz yol olduğunu düşünüyorum. Ee, neden öğretmenim? Çünkü bu dünyada e, bir tuğlada ben koyacağım diyen bir nesil yetiştirmek için.
Selamünaleyküm. Ben İmran Şahin, meslek dersleri öğretmeniyim. Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde çalışıyorum. İyi ki öğretmenim çünkü her gün yeni bir şey öğrenmek ve öğretmek benim için en büyük şükür sebebidir. Ve benim yetiştireceğim çiçeklerim bu güzel ülkemin dört köşesinde dört mevsim hiç solmadan bu ülkeme güç katacaktır. Her sabah uyandığımda Rabbime şükrediyorum bu kutsal vazifeyi bana nasip ettiği için.
Ben Ahmet Milli, Kemal Edip Kürkçüoğlu Kız Anadolu İmam Hatip Lisesi'nde okul müdürü olarak görev yapıyorum. Branşım edebiyat. Öğretmenlik mesleğini severek seçtim. Çünkü bu meslek ile yeni nesilleri yetiştirebileceğime inanıyorum. Öğretmenlik yaptıkça e, sıkılmadan öğrencilerle zaman geçirmeyi ve değerlendirmeyi kendime bir vazife biliyorum. Mesleğimi severek yapıyorum. Teşekkür ediyorum.